Küresel Gazeteciler Konseyi, Manisa İl Temsilcileri ve Demokrat Gazeteciler Yazarlar Derneği'nin Serbest Gündem konuları devam ediyor. Dördüncü haftamız, dördüncü programımız, akşam konu programımız. Ve biraz önce Halk Otobüs şoförü Emrullah Şahin Manisa'daki halk otobüsleri şoförleri, sürücülerinin ve daha doğrusu ulaşımın yaşamış olduğu sorunları ve bunun karşılığında taleplerini bizlerle paylaşmış oldu. Bu konuyu gündeme getirmiş olduk. 2825 lira 90 kuruş oldu. Yeni asgari ücret hayırlı olsun diyoruz öncelikle. %21 gibi bir zam yapıldı. Aslında şöyle düşündüğümüz zaman hayat şartlarını birçok kesimin dile getirmiş olduğu gibi 3000 liranın altında tabii ki olmaması gerekiyor. Hatta daha fazlası olması gerekiyor ama Türkiye'nin ve dünyanın ekonomik şartları da belli. Yani o şekilde düşündüğümüz zaman 2825 lira 90 kuruş %21 yani 500 lira gibi bir maaşı zam demek. Belediye işçilerini düşündüğümüz zaman genelde gerçi tüm işçiler şu an kamudaki işçiler de yemek ve yol parası üzerine konuyor. Bu rakam 3400-3500 liraya yansıyacak. Yani çok değil ama bence az da değil. Makul bir seviye olarak ben değerlendiriyorum. Sizlerin bu konuda düşünceleriniz nedir? Önceki Sayın Milletvekilimizin görüşlerini.
Evet, öncelikle asgari ücretin işçilerimize, çalışanlara hayırlı olmasını temenni ediyorum. Mutlaka beklenti sendikaların, işçilerimizin beklentileri daha yüksek olabilir. Beklenti konusunda da mutlaka haklı yönleri vardır. Ancak asgari ücret belirlenirken sadece işçi sendikaları değil, aynı zamanda işveren sendikaları, devletin işte Çalışma Bakanlığı koordinasyonunda bir çalışma gerçekleştiriliyor. Veriler elde ediliyor. TÜİK'in verileri neticesinde bir maliyet hesabı yapılıp bu belirleniyor. Mutlaka daha yüksek beklentisi olabilir. Ancak ben açıklanan 2825 liralık asgari ücretin <clears throat> pek çok asgari ücretliyle görüştüğümde bu rakamı bile beklemediklerini ifade eden çalışanlar oldu. Yani daha düşüktü bizim beklentimiz. Yani ama ümidimiz daha yüksek olması ama beklediğimiz rakam bunun altındaydı. Çok iyi bir rakam diye ifade ettiler. <clears throat> O manada değerlendirdiğimizde Tabii sizin de söylediğiniz gibi bütün dünya ve Türkiye küresel bir salgın ile mücadele ediyor. Haftanın belirli günlerinde iş yerleri kapalı. Şu anda restoranlar, bazı iş yerleri sadece haftanın belirli günlerinde değil, belirsiz süreli olarak kapalı, hizmet veremiyor. Bazıları sadece evlere servis niteliğinde, kıraathaneler kapalı, kafeler kapalı, düğün salonları kapalı ve pek çok sektör var. Bunların her birini dikkate alındığında, Türkiye'deki işsizlik oranının geldiği rakamlar da dikkate alındığında asgari ücretin ki buna göre değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum ben. Mutlaka ben bir işçi çocuğuyum. Asgari ücretle yanımda çalışan personeller var. Onların da beklentilerini her zaman için dikkate alınması gerektiğine inanıyorum. Bizim dinimiz işçinin emeğini alın teri kurumadan ödemeyi emreden ve alın terinin karşılığını ödemeyi gerektiren bir emir veriyor. Bu manada bunların her biri bizim için önemli kıstaslar. Dünyanın geçmiş olduğu ekonomik krizden Türkiye'nin de etkilenmemesi mümkün değil. Amacımız devletimizin, işverenlerin ya da bu Çalışma Bakanlığı'nın amacı bu ekonomik krizden, bu salgından, bu olumsuzluk şartlardan asgari ücretle geçinen ailelerin en az etkilenmesi için sizin de belirttiğiniz gibi %20 gibi bir artış, enflasyonun üzerinde neredeyse bir artışın yapılmış olması iyi bir gelişme olarak görüyorum ben. Tabii işverenler yönüyle bakıldığı zaman da belki 500 liralık bir artış kişi başı alacak işçi açısından düştüğünde 500 lira artmış oluyor. Ama Manisa Organize Sanayi'de 40 bin civarında insan çalışıyor. Bazı fabrikalarda 500 bin kişi çalışıyor. 1000 çarpı 500 olarak düşün işveren adına bunu. Peki bunun karşılığında ihracatta ya da diğer değerlerde fabrikanın gelirlerinde bir artış var mı? Bunları işverenler tarafından bunların da dikkate alınması ve bunların değerlendirilmesi gerekiyor. İşçi ve işveren birlikte bu masaya oturdular ve birlikte kalktılar. Bazı sendikaların itirazları olmuştur mutlaka. Sendikaların da gerçekten bu süreç içerisinde yani bütün değişik platformlara ait sendikaların işçinin yanında ciddi şekilde durduğunu ve onun hakkını savunduğunu da görmüş olduk burada. Ben sendika temsilcilerini tebrik ediyorum. Gerçekten iyi bir mücadele verdiler. Ve bu mücadeleyi verirken Türkiye'nin içinde bulunduğu şartları da dikkate alarak bunu söylediler. Muhalefet partileri işte 5 bin lira, 4 bin lira, 5 bin lira gibi asgari ücretlerden bahsediyorlar. Yani realiteyle işveren işçi sendikaları bile bu rakamları telaffuz etmiyor. Ama muhalefet, hani bir laf var, bekara boşamak kolay diye, muhalefetin vermiş olduğu rakamlar, önere sürmüş olduğu rakamlar Türkiye gerçekleriyle bağdaşmıyor. Bu konuda gerçekleri kabul ederek, realiteyi kabul ederek uzlaşmayı tercih eden ve işçinin ücretini sonuna kadar hakkını savunmaya gayret eden sendikalara teşekkür ediyorum ben. Şimdilik söyleyeceğim bu.
Osman Bey buyurun.
Sayın Vekilimizin işaret ettiği o sendikaların son dönemdeki anlayışlı ve kendi işçi safındaki kararlı tutumunda ben de gözlemledim ama detayını bilmiyordum. Sayın Vekilimden bunu duydum. Çok sevindim. Eskiden olsaydı çok daha fazla yıpratıcı bir süreç yaşanacaktı. Sanırım onlar da bunu ben sizden duymaktan büyük mutluluk duydum. Böyle bir sağlam duruş sergilediler. Onlara da teşekkür etmek lazım. Hakikaten işçi insanın ve onları temsil etme vebali çok büyük. Bu dönemi milli bir şekilde atlatıldığını zannediyorum. Atlatılması için de güç birliği yapıldığını zannediyorum. Ben bu güncel asgari ücret üzerinde pek durmak istemiyorum. Çünkü güncel asgari ücret her halükarda her zaman yetersizdir. Fakat birçok işçi bu asgari ücreti beklemediklerini ben de biliyorum. Normalde 2,5, 2 falan, şimdi 2.800 iyi geldi. Fakat bir de şu var, bu çıplak maaş artı çoluklu çocuklu eğitim kurumuna göre gıda yardımını destekli bu oran yükseliyor. O yüzden bu şekilde yeni belirlenen asgari ücretin böyle çok gürültüye evet çıkardıklarına göre hani çok az çok az demelerine ben katılmıyorum. Tabii şimdi şu var, işçinin halinden işçi veya o dönemdeki sıkıntıyı çekenler o çalışmanın meşakkatini de ancak paylaşanlar bilir. Zamanında bizler de çalıştığımız için sesimizi kimseye duyuramıyorduk. Nasıl duyuramıyorduk? İşçi insanın derdi kendisinedir çünkü. Ne sosyal olaylarla ilgilenirsiniz, ne ekonomik olaylarla ilgilenirsiniz, ne hobileriyle ilgilenirsiniz, ne mutluluğa dair bir sanatla ilgilenirsiniz. İşçi işçidir. Cem Karaca'nın şarkısında olduğu gibi.
Asgari ücret veya ücret düzenlemelerinde esas olan sadece rakam olmaması lazım. İnsanın kendisini geliştirmesi. Buna dair bir kurumsal kültür gelişmediği müddetçe de asgari ücretle sınanan işçi emeği hep yalnız kalmaya da mahkumdur. Bu kurumsal kültür Almanya'da var. Kurumsal kültür pek çok gelişmiş ülkelerde var. Örneğin Volkswagen Manisa'ya gelmedi. Gelmeyişin en önemli nedeni oradaki işçi sendikasının Türkiye'de işçiler üzerinde çağdaş, uygar bir iş sözleşmesi ve çalışma şartı olmadığının itirazlarıydı. Ağırlıklı olarak bu itirazlardı. Diğer itirazlar ikinci. Ama esas kendi işlerinde bu problemler vardı. Ben de bunları bu şekilde biliyorum. Doğru mu bilmiyorum, emin değilim ama duyduğum bu. İşçi sendikaları Türkiye'de işçi sağlığına, güvenliğine, çalışma hayatına ilişkin itirazlarını belli etmişler. Az önce söylemek istediğim oydu. Çıplak bir ücretten bahsetmiyorum. Türkiye'de kurum kültürü gelişmedi. Peki kurum kültürü gelişmeyişi asgari ücretle nasıl ilişkilendirilebilir? Şöyle. 2014 yılında yaklaşık 4,5 milyon asgari ücretlimiz vardı. Şimdi çalışanın yaklaşık yarısı asgari ücretin birazcık altında ya da bir kat üstünde olmak üzere 10 milyon insanı kapsıyor. Asgari ücret Fransa'da %8'i, İspanya'da herhalde %5'i temsil ederken Türkiye'de ücretli çalışanlar neredeyse 3 aşağı 5 yukarı, eksi 1,5 artı 1,5 çalışanların yarısını teşkil ediyor. Asgari ücret çok fazla oransal olarak kitlelerin genişlemesi değil, aksine daha az bir kitleye verilecek ücrettir. Bu %2 olmalıdır, %3 olmalıdır çalışanların içerisindeki oranı. Halbuki 2014'teki ciddi olarak asgari ücret tablolarının çıkarıldığı dönem o dönemdir. 4,5 milyondu. Şimdi 3 aşağı 5 yukarı 10 milyon. 21 milyon benim tahminime göre bir şey ücretli çalışan. Bunun %50'si asgari ücret skalasına bağlı. Halbuki asgari ücret daha az olmalı. Kalifiye elemanın ücreti daha yüksek olmalı. Kurumsal kültürle desteklenmiş bir şekilde bu şekilde ücretlendirme sıralanmalı. Nedir çünkü asgari ücret? Vasıfsız işçidir normalde. Ama siz gidip de daha da vasfı gerektiren durumlarda asgari ücret verirseniz o zaman ikinci sorun karşımıza çıkıyor. Benim iddiam şudur. Türkiye'deki asgari ücret politikası bölgeler arası dengesizliği arttıran bir politikadır. Sanki özellikle bölgeler arasındaki gelişmişlik farklarını daha da büyütmek için tek asgari ücret uygulaması düzenleniyor. Halbuki Yalova'da, Gebze'de, işte İstanbul'un sanayileşmiş yerlerindeki bir ücretli asgari değildir yani. Orada asgari ücret verilmiyor çünkü.
Ama onunla karşılaştırılırken kalkıp da bir Hakkari'de çalışan, bir Afyon'da, Yozgat'ta, ne bileyim Adana'da ya da ne bileyim Kastamonu'da çalışan aynı asgari ücret olmaz. Teşvik ediyorlar bölgesel dengesizlikleri bana kalırsa. Çünkü şunu düşünüyor. Ben İstanbul'a gidersem 7 bin lira maaş alırım. Manisa'da kalırsam 3 bin lira maaş alırım. Adamın gözü orada. Ki giden oldu. Nasıl gitti? Çok acımasız bir şekilde Manisa'daki bir büyük fabrika, asgari ücretten bahsetmiyorum, çalışma kültüründen bahsediyorum. Bir büyük fabrika 20 yıllık deneyimli bir elemanını yeni gelecek olan kişinin ücreti daha düşük olduğu için, asgari ücrete yakın bir deneme süresi olduğu için ötekini harcadı. O da İstanbul'a gitti. Başarılı da bir adamdı. Satın almada 7 bin, 8 bin lirada olmak üzere işe başladı. Kurum kültürü olmayınca asgari ücrete mahkum edilen bir ücretlendirme düzeyinden bu şekilde dengeleme sağlanınca bu içinden çıkılmaz hale geliyor. Bana kalırsa sıkıntı asgari ücretin satın alma gücü paritelerindeki kitlelere, yani 3 aşağı 5 yukarı olarak dengeleyici bir fiyatlandırma politikası değil. Çünkü bu tatminkar olmayacaktır. Bundan daha da önemlisi şudur. Türkiye'de ücretlendirme, fiyatlandırma doğru bir şey değil. Bugün bir ülkede politika faizi %14 iken kalkıp da asgari ücretin %21 artması çok şey ifade etmez. Neden? Enflasyon güvenilirliğine dair TÜİK'in açıkladığı veriler bence tartışmalıdır. Ama biz istiyoruz ki bütün kurumları da biz devletimize açıkladığı fiyatlandırmalara, bütün inancımızla kurumsal kültürdeki çalışan emekçi kardeşlerimize ve yöneticilerimize ve bütün inancımızla bu desteği bir araya getirecek güç birliğini sağlamak için samimiyeti besleyelim. Halbuki düzen öyle değil. Samimiyet üzerine değil, samimiyetsizlik üzerine kurulmuş. Buna rağmen asgari ücretin ben iyi, yani en azından kötü olmadığını düşünüyorum. En azından kötü olmadığını düşünüyorum. Eskiden bu düzenleyici politikalar, işte et balık kurumu gibi şeyler vardı. Düzenleyici kurumlar vardı. Ulaşımda rahatlatıcı bir takım teşvikler vardı. Şimdi onlar da yok. O yüzden bu asgari ücretin kişisel olarak ve güncel anlamda şu an için, ama önümüzdeki yılın enflasyonu ne olacak onu da bilmiyoruz. Biz genellikle geçmişe dair enflasyonun farkını kapatacak bir asgari ücret tartışmasında bulunuyoruz. Halbuki önümüzdeki yıl enflasyonu hesaba almıyoruz. Değil mi? Öyle bir düzenleme mekanizması yok. Tekrar söylüyorum, asgari ücretin oransal olarak kitle büyüklüğünü arttırmak doğru bir şey değil. Aksine azaltmak lazım. Keşke %2 asgari ücretle çalışan olsaydı da diğer çalışanlarımız daha yüksek maaş alacak nitelikli işler yapsaydı veya kurumlar bu nitelikli işlere göre eleman alsaydı. Şimdi aksi yapılıyor gibi geliyor bana.
Şimdi Hakan Bey, bu arada bir konuya daha Osman Bey'in söylediğini hem katkı hem de <clears throat> açmak adına şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Her yıl sonunda iş ve iş dünyasının konuştuğu en önemli, işçilerin konuştuğu en önemli sorun asgari ücret. Ya asgari ücret dışında bu işçilerle ilgili konuşulacak o kadar çok şey var ki esas yani sadece ücreti konuşmak, onu tartışmanın çok doğru olmadığını, yeterli olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Evet, ücret mutlaka. Yani İstanbul'daki bir işçinin asgari ücretiyle dediği gibi hiç yol ücreti olmayan Afyon'daki bir işçinin asgari ücretini eşit tutmak adalet midir? Eşitlik adalet değildir.
Değil.
Adalet farklı bir şeydir. Yani oradaki giderlerin de göz önüne alınarak yapılan bir şeydir. Ona katılıyorum. Biz bunun yanında her yıl değil düzenli olarak işçi sağlığının korunmasını, iş yerlerindeki meslek hastalıklarını, oralardan ızdırap duyan insanların sorunlarını, işçi sağlığı ile ilgili yapılan çalışmaları, onları konuşmamız gerekiyor bence. Biraz önce şoför arkadaşımız vardı. Servislerdeki servislerin güvenliğini konuşmamız gerekiyor. İşçilerin iş ahlakını konuşmamız gerekiyor. Yani sadece işçinin hakkını konuşurken işçinin görevini de konuşmamız gerekiyor. Yani bu şuna benziyor. Hastanelerde hasta hakları diye bir şey vardır. Her yere asılmıştır. Hastaların bu hakları vardır. Evet, katılıyoruz sonuna kadar. Biz her zaman doktor olduğumuz kadar da hasta veya hasta yakını olabiliriz. Ama hastaların görevlerini niye konuşmuyoruz gibi işçilerin görevlerini, işçinin ahlakını, iş ahlakını, yani 5 dakika bizim babalarımız girdiği iş yerinden emekli oldular gittiler. Şimdi hangi iş yerinde bir devamlılık, sadakat, vefa var? Yok. Bakıyorsun en küçük bir şeyden işçi ayrılıp gidiyor.
Evet.
Dayanmıyor oraya. Ya da ben bu iş yeri varsa ben varım diye düşünmüyor. Eline geçtiği en küçük imkanda iş yerine, oradaki makineye ya da başka birisine zarar veren, yani ben vermeyenleri dışarıda tutarak söylüyorum, zarar veren insanlar var. Kardeşim sen yediğin ekmeği, yediğin ekmek teknesini nasıl bu hale getirirsin? Niye böyle zarar vermeye çalışırsın? Bunların da mutlaka iş ahlakının, işçi ahlakının, iş sağlığı ve güvenliğinin, çalışma şartlarının, belki sosyal faaliyetlerin, iş yerlerinde kütüphanenin, değil mi Osman Bey? İş yerlerinde ibadethanenin, iş yerinde emzirmenin, iş yerinde çay içme yerlerinin, bunların da konuşulması gerekiyor. Çoğu, ben İzmir'e gittiğimde bir alışveriş merkezinde İbadethaneye, yani çok büyük bir alışveriş merkezi. Her yere, eğlence, her şeye ayrılmış. İbadethane için ayrılan yer o kadar küçük bir yer ki. Oradaki çalışan işçilerle birisiyle görüştüm. Dedi ki işte bu kadar yer ayrılmış. O kadar yer. Yani oranın doğru dürüst temizliğini bile yapmıyorlar. Sonradan ben şikayet olarak bulundum alışveriş merkezine. Düzeldi mi bilemiyorum. Yani biz insanların her türlü sosyal ihtiyaçlarını, sadece para mutlu olmaya yetmiyor. Yani mutluluk deyince zannediyoruz ki biz asgari ücret 3500 lira olunca mutlu olacağız. Var mı böyle bir şey? Bizden daha önce babalarımız asgari ücretle mi çalışıyordu? Daha önceki insanların varlıkları daha mı yüksekti? Türkiye'de TÜİK'in biraz önce Osman Bey her ne kadar yani TÜİK'in <laughs> verileriyle ilgili güven sorunu olduğunu söyledi ama TÜİK'in yapmış olduğu bir istatistik var. Türkiye'de mutluluk oranlarının araştırılması ile ilgili. Yani insanlarımızın çoğu mutlu değil. Mutlu musun diye soruyor. Mutlu değilim. Niye? Gelen ücret düşük, şu düşük, bu düşük. Sadece ücrete endekslenmiş bir mutluluk, bir huzur aramak bir toplumda mümkün değil. Bir toplumda huzur olup olmadığını görmek istiyorsanız, huzurlu olduğunu görmek istiyorsanız ya da huzursuz olduğunun göstergeleri nelerdir derseniz, eğer bir toplumda şiddet artıyorsa, bir toplumda kavga gürültü artıyorsa, bir toplumda cinayetler artıyorsa, bir toplumda intiharlar artıyorsa, depresyon oranları artıyorsa, bu Batı toplumlarında çok yüksek çünkü, o toplumun mutlu olduğunu söyleyemezsin.
Evet.
Orada asgari ücretin ne kadar yüksek olursa olsun refah seviyesinin ya da eve gelen para seviyesinin artması mutluluğu artırmıyor. Hedefte nihayet huzurlu bir yaşam istiyorsak sadece asgari ücreti değil, evet asgari ücreti mutlaka güncel, enflasyondan etkilenmeyecek şekilde değerlendirmek gerekiyor. Ama bunun yanında bahsettiğim sosyal ihtiyaçların da çok iyi bir şekilde konuşulması, onların işveren üzerinden işverenlerin, devlet üzerinden devletin görevlerini yerine getirerek barış içerisinde, sağlık ve huzur içerisinde, iş yeri huzuru, yani gününüzün 8 saatini geçirdiğiniz iş yerinizde huzur yoksa evinizde huzurlu olabileceğinizi düşünüyor musunuz? Ben bunların da mutlaka yıl sonlarında değilse bile yıl sonunda asgari ücreti ayırıyoruz. Yıl içinde çok iyi görüşülmesi gerektiğini inanıyorum. Ama ne işçi ne işveren bunları hiç dikkate getirmiyor. Bu vesileyle sizler getirdiniz. İnşallah haberi de yapılır ve bu konuların da gündeme gelmesi gerektiğine inanıyorum. Ben Osman Bey'e katkı için söyledim bunu.
Teşekkür ederim. Ben Hakan Bey müsaade varsa, evet, işçi sadece işçi olarak kalmaya dair bir mahkumiyet, bir esaret psikozuna emek verimliliğini sağlamıyor.
Tabii.
O işçi o kurum içerisinde hem sahiplenmek hem de geleceğe ilişkin o güveni almak istiyor. Buna mukabil ben kendim de biliyorum, tornavidayı kıran, torna tezgahındaki dişleri de kıran işçi de var. Yani işçi tertemiz, pürüpak diye bir şey yok. Her yerde insan insandır. Ama bu hakkaniyet duygusunu da verecek, pekiştirecek o güvenliği, o insanın sadece çalışma değil de onun dışındaki zamanı da kıymetlendirmeyi bir kurum kültürü olarak bir devlet, işçi, işveren arasında sendikalar dahil olmak üzere kendi yetiştiren bir ivmeyi kazandırmak için destekleyici olmak hakikaten asgari ücreti tek başına tartışılmasından daha da değerli gibi geliyor bana.
Şimdi bir işveren bir arkadaşımı fabrikasında ziyaret etmiştim. Sizin söylediğinizin şeysi olarak onu dile getirmek istiyorum. Ziyaret ettiğimde orada bir proje dikkatimi çekti. Proje bir önerim var projesi. İşçi süreçlerle ilgili, fabrikadaki mevcut süreçlerle ilgili aksayan bir yönü tespit edip bununla ilgili önerisiyle geldiğinde gerçekten o öneri hayata geçerse işçiye işte bir maaş mıydı ne ikramiye verilmesi önerisi getirilmişti. Bununla ilgili hakikaten de çözüm getiren ve sonuç alınan, yani aksayan yönleri çünkü patron ya da yönetici göremeyebiliyor. İşçinin gözünden bunu görüp süreçleri düzelttik demişti ve hak edenlere de verdik demişti. Yani çalıştığı iş yerindeki sorunları, süreçle ilgili, sistemle ilgili hataları görüp çözüm yollarıyla birlikte sadece şikayet değil, çözümü de birlikte yöneticiye ya da işverene götüren işçiler olsa ne güzel olur değil mi Osman Bey?
O zaman asgari ücret tespit komisyonunda işçi ve işveren temsilcileri var. Sadece asgari ücret için değil, bu konulara da konuşmak için bir araya gelseler iyi olmaz mı?
Evet, bu vesileyle biz duyurmuş olalım bunu Hakan Bey.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle.
Yani öyle bir işçinin hani hem dinen hem vicdanen hem yani medeniyet irfanen hakkının verilmesi çok kutsal bir şey. Ama işçinin de o hakkın karşılığını vermesi. Fakat bu sadece bir vicdan olayı değil. Vicdana bu böyle, en basit için böyle. Fakat medeniyet kavramında devlet gelişmişliğe ilişkin belirli bir kademeyi ahlaken de koyacaksa bunun insani refah şartlarını da yükselten, fiziksel, mental olarak da daha da iyileştiren kavramları ortaya koyması lazım. Zorlayıcı olmaz, kısıtlayıcı olmaz. Bir araya getirmesi lazım. Asgari ücrette madem böyle bir rakam tespiti içinde işveren ve işçi bir araya geliyor, bunlar için de bir araya gelsinler. Ama söylüyorum, asgari ücret bence yanlış bir metot.
Bölgeler arasındaki dengesizliği arttıran metot. O yüzden bunun da bir tartışılması gerekir zannediyorum.
Sendikalar bugüne kadar sendikalar da, yani geçmiş dönemde işte bugünkü sendikacılarla ilgili teşekkürümü ilettim.
Kesinlikle o.
Ama geçmiş dönemde sendikacılar ağa patron gibi davranan, yani oraya gelene kadar gelir, geldikten sonra işçinin ücretini değil, oradaki onun gelirleriyle sendikacıdan kesilen ücretlerle ağalık süren, altında 500 SL herhangi bir marka arabayı söylemeyelim, reklama girmesin, lüks araçlara binen pek çok sendika ağaları bu ülke gördü ve ne yazık ki bunları yaşadı.
Evet.
İşte bunları gündeme getirecek olan bu konuların tartışılması gerektiğini, sosyal haklar kadar vazifelerin de olması gerektiğini, kalitenin artması gerektiğini, yani pek çok organize sanayide şu anda çalıştıracak işçi lazım ama kalifiye eleman yok. Yani işçi bırakın onu, kalifiye eleman yok.
Evet.
Ne yapsın? Bu işten anlamayan insanları kendilerinin yetiştirdiği bir ortam. Bu özellikle organize sanayi bölgelerindeki meslek liselerinin açılması benim milletvekilliği dönemimde olmuştu. Biz organize sanayiye bunu Manisa'da ilk defa işte biliyorsunuz meslek lisesini organize sanayiye devrettik ve onların eğitimi oralar belki bu işin ileride gerçek çözümü için bir imkan olacak.
Çok hayır.
Yani erken dönemde meslek sahibi olabilmesi için lise hayatından sonra bu konuların gündeme taşınması da aynı zamanda bence sendikaların görevleridir. Sendika her ne kadar hakkını savunurken vazife ve sorumluluklarını da işçiye belletmek, işçiye öğretmekle mükelleftir diye düşünüyorum ben. Pek çok tanıdığımız sendikacı kardeşlerimiz var. Hakikaten canla başla gayretle çalışıyorlar. Sen işçinin yanında oldukları kadar devletin, milletin yanında hareket ediyorlar. Bunu geçtiğimiz dönemlerde de gerek 15 Temmuz gerek başka dönemlerde de gördük. Ben o kardeşlerimizden, o çalışkan vefalı sendikacı kardeşlerimizden bu konuları da gündeme taşımalarını rica ediyorum.
Evet.
Evet, öncelikle tabii ki işçinin cebine girecek olan maaş da önemli söylemiş olduğunuz gibi ama özlük ve sosyal haklar çok önemli.
Katılıyorum.
Özlük ve sosyal haklarının da insanlık onuruna, insana, emekçiye yakışır bir şekilde düzenlenmesi, daha da geliştirilmesi gerekiyor. İfade etmiş olduğunuz gibi. Şimdi toplumsal bir yapı içerisinde yaşıyoruz ve toplumsal yapı içerisinde işçiler, daha sonra üreticiler, emekçiler her şeyin en güzelini hak ediyor. İnşallah da hem özlük, hem sosyal, hem de maddi olarak her yönden de çok daha güzel günler görecektir inşallah. İşçi, emekçi, çiftçi, üretici, yani emek koyan herkes diye düşünüyorum. Bu vesileyle 2021'e girerken bir an önce inşallah küresel salgından kurtuluruz. İnşallah eski normal birlik, beraberlik içerisinde baharın gelişi gibi o günün sağlıklı günlere hep birlikte kavuşuruz diye bir özlem, istek ve düşünceyle bir başta sizlerin olmak üzere tüm izleyicilerimizin, tüm dostlarımızın ve tüm dünya ve Türk dünyasının 2021 yılının sağlık, mutluluk, huzur içerisinde geçmesini temenni ediyorum. İnşallah her yönden insanlar daha mutlu olurlar, daha birliktelik, daha bir bağ arasında yaşarlar, daha kardeş yaşarlar diye düşünüyorum. Ve bugünkü program katılımınızdan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz Hakan Bey ve Sayın Vekilim. Tekrar mutlu yıllar diliyorum.
Sağ olun.
Sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
İnşallah.
2021'de görüşmek üzere. İyi akşamlar diyorum. Çok sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.